Neyi atıyorsun? Neyi atıyorsun? Bak burada neler var? Şirinler var. Gargamel var. Kaan var. Evet, ev, mantar ev. Evet, mantar ev. Evet, o da kedi.
Bağırma lan.
Kedi. Gel annem, başka gel, biz başkasına gidelim, gel. Gel şuna gel. Bak buna gel sen de. Gel. Ne bu? Ne bu?
Sipariş versene dedim Semih'e. Kuzey bak. Sipariş versene.
Onu istemedin mi? Onu istemedin mi anne?